Kavşağın adı Uğur Mumcu Kavşağı. Uğur Mumcu'nun adını anımsatacak, Uğur Mumcu Kavşağı olduğunu belirtecek herhangi bir iz emare yok. Kent Konseyi'nin önerisi doğrultusunda Uğur Mumcu Kavşağı'nın ismini belirtecek bir yazıyla Uğur Mumcu'ya ait bir veciz sözle süslenmesi, bu kavşağın adına yakışır bir şekilde yeniden düzenlenmesi. Bu nokta en çok trafiğin kilitlendiği noktalardan biri. Biliyorsunuz Zonguldak'taki şu andaki en büyük problemlerden biri trafik problemidir. Trafiğin akışını sağlayamıyoruz. Bu kavşağın bütün trafik yükünü çekmesi ve yaya trafiği, demiryolu trafiği ve araç trafiğinin kesişmesi. En azından halkın can ve mal güvenliğinin sağlanması için, en çok da can güvenliğinin sağlanması için hemen Uğur Mumcu Kavşağı'nın belediye tarafındaki çıkışına bir üst geçit önerimiz vardı. Bulunduğumuz noktadan terminal istikametinden gelen kaldırımdan yükselip karayolunun gabarisini sağlayacak şekilde 4,5 metre, 4,63, 4 metre bir yükseklik sağlanması gerekiyor. Bir de yine Soğuksu tarafından bu esnaf odalarının binasının önünden doğru kalkarak gerekli eğimi sağlamak koşulu ile bunu 5 karayolu, 2 demiryolunu geçecek şekilde yayaların geçişine müsait, asansörsüz, merdivensiz, engellilerin kullanabileceği tarzda bir üst geçidin yapılmasının elzem olduğunu düşünüyoruz. Demiryoluyla, karayoluyla tecrit edilemezse inanın ki çok büyük kazalar meydana gelebilecektir. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bütün yetkilileri ikaz ediyoruz. Yani bu kentte yaşayan insanlar adına lütfen bu konuya çözüm bulsunlar. Eğer üst geçitte sağlanmıyorsa farklı çözümler sunsunlar ama mutlaka ve mutlaka buna bir çözüm bulsunlar.